Onların hayatını kolaylaştırmak için e, Buca Belediye'mizin katkılarıyla e, çok önemli bir e, temel atma törenine e, iştirak ediyoruz bugün. E, kadınların, gençlerin hayatın içerisinde daha aktif olarak yer almasına imkan verecek bu yapının e, yapılmasında emeği geçen, katkısı olan sürece e, bir biçimde dahil olmuş olan herkese sadece Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak değil ama bu memleketin bir çocuğu olarak teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, e, iyi ki destek oluyorsunuz. Sizlerin desteğiyle bu yaralarımızı daha hızlıca saracağız ve Doğanşehir'i hak ettiği güzel günlere taşıyacağız. Teşekkür ederim.
Sevgili Görkem Başkanımız, Buca Belediye Başkanımız Buca halkının dayanışma duygularını getirdi. Burada yapılmak istenen şey kadın dinlenme evi. Ben kısaca anlatayım ne anlama geldiğini. Burada köylerden insanlar kaymakamlıkta, belediyede işini görmeye geliyor kadın erkek. İş bitiyor saat 9'da belediyede ya da kaymakamlıkta. Erkekler gidiyor kahvede kağıt oynuyor ya da çay ocağında çay içiyor. Ama kadınlar Malatyalıların tabiriyle Dul'da da bekliyorlar ve hiç Malatya'ya ilçelerimize yakışan bir görüntü değil. İnşallah burası bitecek. Erkekleri almayacağız buraya. Sadece kadınlar gelecek. Kadınlara çayını, pastasını, böreğini ücretsiz şekilde Doğanşehir Belediye'miz karşılayacak ve kadınlar kadınlara yakışan bir merkez olacak burası. Tabii gençlere de sözümüz var. Sağ olsun Görkem Duman Başkanımız hem gençlik hem e, kadın dinlenme evi yapıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizim için özel bir gün. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hem Buca halkına hem Görkem Duman'a teşekkür ediyoruz. Buradan sağ olsunlar İzmirli belediye başkanlarımız biraz fazla alkışlayın değerli Doğanşehirler. Çok yiğit insanlar. Elleri açık insanlar, cömert insanlar. Ben hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepiniz şeref verdiniz.
Burada da İzmir'de belediye başkanımızın desteğiyle kadın dinlenme evi açılması, böyle bir sosyal projede temel atma töreninde bulunmaktan son derece mutluluğu ifade etmek istiyorum. Ve özellikle kadınlarımız için yapılacak bu projelerin çoğalması dileğiyle yapıldıktan sonra da hep beraber Veli Başkanımızın ev sahipliğiyle bu toprakların ev, e, evladı Yalçın Başkanımızın ev sahipliğiyle burada olacağız. Hep birlikte buranın açılışını yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum.
Bugün sevgili Görkem Başkan e, bu mütevazi tesis için bir adım attı. Önümüzdeki günlerde bu ziyaretimizde gördüğümüz eksikler üzerine bizler daha fazla ne yapabiliriz diye aramızda konuşacağız. Gücümüz yettiğince yine depremzede yurttaşlarımızın, ilçelerimizin, şehirlerimizin yanında olacağız. Kaybettiklerimizi Rahmetle ve özlemle anıyorum. Yakınlarına tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum.
Bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde ilçe belediye başkanlarımızla sizlerle birlikteyiz. Acılarınızı paylaşmaya geldik. Bugün biz Doğanşehir Belediyesi ile Buca Belediyesi kardeş belediyeler. Kardeşlik böyle günlerde belli olur. Biz de bugün hem kardeşliğimizi, dostluğumuzu pekiştirmek adına bugün burada Doğanşehir'de Kadın ve Gençlik Aktivite Merkezi'nin temelini atmak için bir araya geldik. Burada bir genç belediye başkanı olarak kadınlarımız ve gençlerimizin rahat, refah ve huzurlu ortamlarda yaşamaları bizim için çok kıymetli. Böylesine tesiste Doğanşehir'imize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bizim bu soğuk günde içimizi ısıttınız. 6 Şubat'ı Doğanşehir tam iliğine kadar yaşadı. Adeta kıyametin koptuğu gibi kıyametin provasıydı. İki ay önce İzmir'de Sayın Milletvekilim bizim hepimizi topladı. Görkem Başkanım, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay Beyefendi sağ olsunlar bizi canı gönülden karşıladılar. Böyle bir projeyi Veli Başkanım söyledi. Baştan beri kadınlarımıza verdiği desteği biz biliyoruz. Ee, baştan beri bunu yapılması gerektiğini Görkem Başkanım, Buca Belediye Başkanımız da buraya destek verdi. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Doğanşehirli hemşerilerim adına saygılarımı sunuyorum, hürmet ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Doğanşehir'imize bu soğuk günde geldiniz, içimizi ısıttınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Kadın Aile Merkezimizin ilk temel atma kazısı hayırlı uğurlu olsun. Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Buca Belediye Başkanımıza,